Günaydın arkadaşlar. Bugün İzmir'deyiz, Karataş'ta bir avlandık, geldik sonra bu tarafa doğru. Pasaport iskelesindeyiz. Balık burada var. Bayağı hızlıymış. Biz biraz geç kaldık. Ama güzel balıklar var. Çekimde de göreceksiniz inşallah. Gayet güzel Yağız arkadaşımız. Hem tanışmak nasip oldu.
Ya Yağız da burada. Biliyor zaten bizim İsmail Kaptan'la gittiğimizde çupra avında Yağız'la beraberdik.
Yağız bugün <laughs>
Ben uzun süreden beri yoktum zaten sizlerle beraber olmaktan. İyi oldu.
Neredeydin başka?
Başkan.
Ben jübile yaptığım için balığa gelmiyorum artık fazla.
Neden? Neden? Sen bu işin pirisin.
Türk Hava Yolları gibi bayrağı artık torunlarıma, çocuklarıma bırakmayı düşünüyorum yani. <laughs> Balıkçılık serüvenini bıraktım artık.
Gerçekten bıraktın mı?
Onlara kitap yazarsam onlara anlatacağım artık yani.
Bir daha sen elinde olta görmeyecek miyiz?
Bugün gördüyseniz yani kameraya takıldıysa son görmüşsünüzdür. En son işte 1 kilo 700 gramlık bir çupra yakaladım.
Evet.
O kadar, başka bir şey yok.
Onu kaçırdık biz. Şey yapamadık, yakalayamadık.
Karaya koyduk ama çekimde göremedik. Sonra çupra
Evet.
Çekimde evet.
çektim, doğru. Lavaboya gitmiştin ya sen, o yüzden o zaman.
Evet. Ama şey var, fotoğrafları falan var.
Fotoğraf olarak var. Tabii canım.
Yani şeyin, televizyonunuzun alıcılarıyla oynamayın. Ertan Başkan o.
Türbülanssız bir uçuş da dileklerimle, türbülansa girmemek dileklerimle.
<laughs> Evet.
Sayın baylar, bayanlar, sevgili çocuklar.
Hadi bakalım rastgele inşallah.
Evet arkadaşlar, bugün olta atanları bir gösterelim böyle.
Bak göster şöyle olta atanları birader. Maşallah bakın sahil dolu.
Sahil dolu. Güzel. Herkes nasibini kovalıyor.
Gayet güzel ya. Hiç.
Hadi artık kaçalım, uykum geldi ya.
Ekmeğinde. <laughs> Başkanın uykusu geldi. <laughs> Evet, uzun zamandan beri yoktu. Bugün nasıl olduysa geçen bir WhatsApp görüşmesiyle <laughs> beraber sabah gelmeye karar verdik.
Vallahi iyi oldu abi ya. Ya iyi oldu. Jübile de yapsak arada böyle Şenol Güneş gibi, hani şey gibi. Neydi o? Bir adam daha vardı, onun gibi arada katılmak lazım.
Evet.
Buralarda.
Peki bir şey soracağım sana. Sen şimdi bugün geldin sabah, burada özellikle iyi deneyimledin. Tekne mi kıyı mı? Aradaki farkı bize. Bir de nasıl bakmamız lazım bunları sen
Ya biz bu işin acemisiyiz yani kıyının.
kıyının. Ya sen zokacı değil miydin abicim? Kaç tane videom var ya? Bu iş bizim işimiz. <laughs> Zoka bizim işimiz.
Sordun sonra cevap veriyoruz. Madem şimdi kayıt alıyorsun cevap veriyoruz da.
Tamam.
Biz hep tekne tecrübemiz olduğu için bunda şeyiz yani, zayıfız.
Evet.
Bir Yağız kadar olamayız tabii. Adam atacak atacak, baksana patlatıyor.
Evet. Yağız patlatıyor. Bir 4-5 tane vardı. Onlar gitti.
Ben bir tane daha bekliyorum. Kaçta? Dördüncü <laughs> ondan sonra.
Evet, <laughs> Ertan'a dedi ki dördüncü bana dedi 4 balık tut. Üçünü yakaladı. Şimdi bir tane bekliyor. Onu bekliyor o da. Balık da kesti.
Hırs yaptık şimdi. Yeter.
Evet. İyi bakalım.
Kes abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Yağız.
Abi yine beklerim her zaman.
Tamam, her zaman geliriz biz de.
Buralarda. Tam ekip olalım bu sefer ama.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
Geldi mi?
Tamam, tamam.
Oh. Güzel bir kabalidaki geldi abi.
Yalnız ilginç.
Yağız Başkan bak geldi kabalidaki.
Abi herkese geliyor. Gelsin, daha çok gelsin. Uzun zamandan sonra
Yeni mi balık yapmaya başladı burası?
bugün oynamaya başladı işte.
Evet. Evet, balıklar.
Bak ya.
Hey, maşallah. <laughs>
Girmeyecek torbaya. Sen adamlar denize ekmek bile atmış besleyelim diye.
Hadi al bakalım ya sen de canlı yayında bir tane.
İnşallah denk gelsin.
Ayhan abiler gelir gelmez almış sen balığı. Ayaklarını sürterek gel.
Ya vallahi.
Dünkü yemler cacık gibi olmuş ya.
Tam sen gittin.
Evet, bunlar ekmek beslemelik. Evet, kral geliyor.
Bir daha mı?
Kral.
Ha, balık geliyor sandım.
Yok.
Artık bizim krallığımız devridir, Rönesans devri gibi.
Yok kral, özledik seni de.
Eyvallah abi, sağ ol. Nice size. Ayhan abi de dırt yok herhalde.
Ayhan.
Abi yalnız bu şey ya. Kuru balıkçılığı daha farklı bir şey gibi. Tekneye göre.
Evet abi.
Mesela bak biz atıyoruz şimdi sen vuruş alıyorsun diyorsun. Hani kaçırdım diyorsun. Mesela biz anlamıyoruz.
Şimdi bak, önemli itiraflar burada. Tekne balıkçılığı ile kıyı balıkçılığı arasındaki fark.
Abi tekne farklı. Bak adam mesela biz atıyoruz oltaya.
Şimdi bunda 1 gram atıyorsun. Yeri geliyor 5 grama dönüyorsun. Yeri geliyor 30 grama dönüyor. Değişiyor ya. Çok değişmek zorunda kalıyor.
Öğrenin bunları.
Ne abi?
Öğrenin bunları.
Öğrenelim. <laughs>
Ama teknecilik bir başka ya.
Öyle balık muhabbeti tişörtü giymekle olmuyor bak.
Evet. Tişört giymekle olmuyor diyor.
Ha, tişört giymiş tamam. Tırışkadan balık.
Trişkadan balık.
Haziran sonunda geleceksin abi buraya. Vurmazsa yavaşça havalandırıyor. Tekrar indiriyor.
Tekrar bak.
Bir daha boşluk alıp bomba bırakıyorsun ha.
Aynen dibe inmesini bekliyorsun. Bombayı bırakıyorsun.
Ama sen burada ne yapıyorsun? Hata yapıyorsun. Çünkü sen teknecisin. Bir teknecisin. Gergin bırakıyorsun.
Boşluk alıyorsun sen.
Başkan. Boşluk alıyorsun. Almayacaksın bak.
Oğlum ne bağırıyorsun? Manyak mısın? İnsanlar burada.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Kapat şunu abi. Kapat şunu ya.
Evet, geliyor çupra.
Çaylarınız burada balıkçı kardeşler.
Kepçe hazırlandı.
Tamam, fazla getirme abi, dur.
Bugün Körfez'deyiz.
Göreyim. Göreyim balığı. Fazla yanaşma kıyıya.
Geldi. Of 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 of.
Maşallah, dur abi.
Dur abi, aman ha.
Gitme, gidiyor abi. Bana getir.
Aman abi.
Bana getir. Sakin ol, bana getir.
Acele etme Metin.
Bana doğru
Kepçeyi gösterme.
Metin abi yer onu.
Gel, kepçeyi göstermiyorum ben, sen bana doğru getir, ben sonradan vuracağım kepçeyi.
Abi sen soksana kepçeyi suya.
Sen abi tamam kıyıya getirme.
Geliyor. Evet. Abi.
İşte bu.
O evet.
İşte Mustafa. İşte şampiyon. Kandemir'in çayını içiyor, balıkları yakalıyor abi.
Hani içeride balık yok.
Abi bereketli olsun.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz abi.
He?
Welcome to Kandemir.
Gel bakayım buraya.
Ayhan abi.
Sen de benim de 5 dakikan var.
Gel, gel bir fotoğrafımı çek.
5 dakika sen de alırsın.
Gel.
Bu çaylar
Ya ben çekiyorum seni. YouTube'a atacağım.
Benim de YouTube kanalı var abi.
Öyle mi? <laughs> Eyvallah.
Bak. Circle'ı nasıl yutmuş görüyor musun?
Evet.
Çaya dikkat et.
Evet.
Bir de ışığa geçelim. Bana bak Mustafa dayı.
Maşallah.
Bir daha bir hayvan dönsün bana doğru.
La ilahe illallah.
Tamamdır.
Herkese bereketli olsun.
Abicim bunu geri bırakıyorsun.
Kaç abi?
1620 abi. Bunu delik atıyorum ha.
1 kilo 620.
Bak 1620 25 abi.
Mustafa amca yemeği çıkardı abi.
1600 dedim ama falan fark etmiyor. Üstü geldi. Bir zahmet denize at. At onu denize.
Hemen atıyoruz abi.
Hemen denize at abi.
<laughs> Yaşar bu. Hoppa.
Böyle 4 tane yeter mi abi?
Böyle 4 tane. Ertan Bey nasıl, tekne mi kıyı mı?
Ben jübilemi sizin gibi gençlere bırakmışım.
<laughs>
Balık nerede orada diyor.
Ayhan abi de atıyor ama hiç böyle şey görmüyor.
Şey ya biz yanlış kamışlarla <laughs> gelmişiz, ayıptır söylemesi.
Evet, tekne kamışı.
<coughs>
Fark etmez o yani, değil mi?
Şu güzel İzmir'de gösterelim böyle.
Evet abi göster abi.
Evet, bütün balıkçılar burada.
Bak geldi hop.
Az önce dedi 4 tane olur mu?
Tamam.
Tamam, ikisi geldi.
Yarısını yap. İki tane.
Harbiden bir tane yem bırakmıyorsun herif ha.
Evet. Ama şey, tekne mi kıyı mı?
Tekrar.
Ben hiçbiri benim için de.
Fark etmiyor yani.
Ben bıraktım hadi.
Neyi bıraktın?
Balığı.
Balıkçılığı mı bıraktın, balığı mı bıraktın?
Balıkçılığı.
Ha, öyle de balığı bıraktın dersen balık toplatıyorsun adama.
Geldi mi Hasan abi?
Evet.
Bak nasıl oluyor bak.
Bak Metin abi de Metin abi de
Bir tane de bunlardan büyük bekliyor.
Abi yanına gelsin porsiyonu.
hoppa.
Taktı yemini.
Şimdi ben balık olsam atlarım.
Ben de atlarım. Hatta ben ilk ben atlarım.
Recep İvedik'in filmi gibi lan. Ben karı olsam insan
<laughs>
Ne kadar yem o kadar büyük balık.
Evet.
Ne kadar fazla yem koyarsan o kadar iyidir.
Hadi bakalım rast gelsin abi. Sen alacaksın ama bak. Sen
Bak yemi göster istersen. Bak kardeş, arkadaş. Yem bu.
Ha senin o günkü yemler.
Yapacağınız hareket bu. Büyük balık almak istiyorsan böyle gideceksin.
Hala canlı.
aynen öyle abi.
Dolapta var. O dün aldım hepsi öyle şey.
Bak 2 kilonun üstünde gelecek sana şimdi.
İnşallah.
İnşallah bakalım hadi.
Allah öğrenene kadar canım çıktı burada.
Abi çok akıntı var ya. Öyle böyle değil.
Dolduramadım onu.
Akıntı var ya, öyle böyle değil.
Aramıyorum. Ben tekneye
Çok kötü akıntı var.
Boşaldım.
Evet, bir daha atış yapıyoruz.
Geç kaldı.
Evet bir de atarken gösterelim abi seni.
Tamam.
Medine fukarası her an gidecek ya tişörtü var.
Müsaade var. Ben iyice arkadaşın yanına geleyim.
Ya insan şöyle spinleri, sörfleri yanından utanır şu kamışta gezmeye. <laughs> Tek takım.
Evet.
Porsiyon tamamlandı.
Oo güzel.
Tamam. Kepçelik geldi bir tane daha.
Dur kaçtı. Abi kaçamazsın. Ben Metinim lan.
Hoppa.
Kaçamaz.
Büyük momunu atladı.
Dur. Sana ne dedim, hayvan yakındaysa atlayacak.
Vay delikanlı be.
Bak besmele çekerek dedim büyük gelsin dedim. Bak tosuncuk geldi bir tane bize.
İyi, senin porsiyon tamamlandı.
Allah'ın hakkı 4'müş biraz.
Ah bu yedik foto geliyor.
4 yapsan.
Ha? Foto geliyor arkamda.
Çektin mi sen beni?
Çektim.
Yavuz valla. Maşallahım var ha.
Abi biliyor adam şeyi ya. Tecrübe diyorum size.
Evet abi. Yaz bir alayım seni yakışıklıyla be.
Hemen abi.
Şöyle.
Hoppa. Bereketli olsun kardeşim.
Birader be. Şimdi çekerken şeyi yakalayacaksın ya bana. Sararken beni çeksin de telefon da bana.
Ha tamam, onu veriyorum abi.
Maneteye atayım hani kavaradan çekme.
Vallahi.
Dedi vallahi.
4 dedi, 4 dedi mi? Vallahi 4 dedi bak. Hoppa geldi. <laughs> Ulan vallahi ne nasipli adamsın ha.
Kıyıda. Metin abi biz kaçıyoruz. Ama Yağız, Metin abi büyük bir tane alacak.
Vallahi.
Onun fotoğrafı grup bizim gruba atarsın.
Atarım atarım.
Alacak inşallah.
Vallahi Yağız'ım bereketli olsun. Vallahi maşallahım var ha. Geldiğimizden beri 8 oldu. Hoppa.
Erdal abi. Açsam torbanı. Olta atmıyor, balık alıyor.
Hadi.
Evet şeyin
Bak olta atmadan balık tutan adam.
Abi.
balıklara fısıldayan adam.
4 dedik,
Şeyin
Ertan'cığım.
4'ü yaptık.
Bak.
evet.
Allah.
Evet vallahi adamın bak nasibi var yani, değil mi?
Ben sözümü tuttum.
Oğlum olta atmıyor demesene bari.
Hayır, olta atıyor.
Manyak. O balığı kim yakaladı diyecekler.
Olta atıyor. <laughs>
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bugün kapatıyoruz.
Evet.
Bugün
Evet, bir kapanış alalım. Yağız'cığım valla teşekkür ederiz.
Abi ayaklarınıza sağlık.
Ne sorun ya?
Güzel.
Ne demek ya?
tamam.
Ya bir şey yapmadık.
Valla güzel videolar oldu. Ama yok bayağı evet, çaylı maylı olur, evet, daha
Bir dahaki sefer böyle çaylı maylı olur. <laughs> Masa kurarız falan.
Gece ring light da var.
masa kurarız.
Lambada yaparız. Sıkıntı olmaz.
Ertan'cığım balıklarının afiyet olsun.
Oo, bir gün cuma akşamı gelin de veya cumartesi akşamı canlı müzikler ama süper müzikler.
Oo tamam. Tamam oldu, süper.
Aa, harbiden dediğin gibi ha, değil mi?
Süper olur.
Nostalji mi çalıyor?
Türkü de yapıyorlar.
Hepsi var.
Klasik de çalıyorlar.
Hepsi var.
Hepsi var yani.
Peçeteyi yazar göndeririz de istekleri. Ha?
Ha, onu yaparız onu. Onda sıkıntı yok.
Yaparız, sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Evet. Bugün kordondan bu kadar.
Oynuyor be, oynuyor be.
Bugünlük bu kadar.
Oynuyor.
Evet, canlı canlı. Hadi görüşmek üzere. Yağız'cığım sana da rast gelsin. Bereketli olsun kardeşim.